Şöyle bırakayım. İyi, Avustralya'ymış. Isınmadan başlarsan böyle olur Bong Yiet. Hop, buradayım.
Hop! Buradayım.
Hoş geldiniz. YouTube kanalıma uzun süredir içerik yüklemeye ara vermiştim. Bunun sebebi video kurgulamayı daha öğrenmemiştim ve videoları yapmak için sadece Twitch'i kullanıyordum. Oradaki kayıtları kullanıyordum. Shorts'ları yapmak için de işte Twitch'in bir arayüzü vardı, işte videoları dikleştir falan. Onları kullanıyordum. Ama yani videoların içine hikaye katamıyordum. Videolara hikaye katamadığım için, kurgu bilmediğim için de artık kanalın büyümeyeceğini düşünüyordum. Bir yere varmayacağını düşünüyordum. Video yüklemeye ara vermiştim. Ama artık son on beş gün diyebilirim. Kurgu öğrenmeye biraz vakit ayırdım. Deneme yanılma iki tane içerik çıkardım. Bir tane short, bir tane de uzun format video. Artık içeriklerime kendi hikayemi katabileceğimi düşündüğüm için kanala tekrar içerik yüklemeye başladım. Bakalım inşallah iyi gider. Önceki içeriklerime ve genel olarak bütün GeoGuessr içerik üreticilerine gelen bir eleştiri var. Çok da haklı bir eleştiri. Oyun içinde daha çok nasıl düşündüğümüzü anlatmamız isteniyor. Bu izleyicilerden gelen çok haklı bir eleştiri. Fakat çok kolay bir şey değil bunu yapması. Ben bu sorunu çözmek için son videomda ortaya çıkan meta tabelalarını kullandım. Bunun faydası olacağını düşünüyorum. İleriki videolarda da devam etmeyi düşünüyorum. Ama siz oyunla ilgili daha çok giriş ve orta seviye bilgiye, ipucuna ulaşmak istiyorsanız size hala bilmeyenleriniz için Oğuzhan ve Chote'nin YouTube kanallarını öneririm. Linklerine de açıklamayı yazacağım. Oradan gidip abone olabilirsiniz. Hadi biz oyunumuza geçelim. Gördüğünüz gibi bedava daily coinlerime tıkladım. Çünkü neden olmasın, bedava para. Günlük görevimizde bir tane düel kazanmak. Bir tane düello bence kazanabiliriz. Bu videonun <laughs> çok uzun olmamasını umuyorum. <laughs> Yani bir düel kazanacağız derken umarım altı mağlubiyetle başlamayız. Bakalım, bugün daha hiç oynamadım. İlk oyunum. Ama bence direkt dalabiliriz. Düel ekranındayız. Bence sıraya girip başlayabiliriz. Uf. Rakip Çinli. üç galibiyet serisi. Yani. Soldan mı sürüyoruz? Arabanın arkası mı gözüküyor, önü mü gözüküyor anlamadım.
Güneş güneyde gibi, A B D gibi. O zaman Amerika'nın neresi olabilir? Amerika mı? Amerika'dır. Şu tabela Amerika'da olur sanki. Kanada olabilir mi? Olabilir. Şunlar ne ağaçları acaba? Uf, bilemedim ya. Şöyle bırakayım. Ü, Avustralya'ymış. Isınmadan başlarsan böyle olur Bong Yiet. Ürdün. Çok info yok. Vadi Musa yollarını atabiliriz. Vadi Musa neredeydi? Vadi Musa. Daha kuzeydeymiş. Bu oyunu çevirebilir miyiz ya? Odaklanalım. <laughs> Okay. İlk bakışta Kolombiya veya Meksika gibi geldi. İçimden bir ses bu yol sanki Kolombiya'da olur diyor ama ortam sanki Meksika diyor. Bu ağaçlar ne ya? Bu Meksika'dır ya. Güneşe bir daha bakalım. Güneş ilk roundda bizi yanılttı ama bu round yanıltmaz inşallah. Yine yanıltmış. Endonezya, ne diyorsun usta? Adam Brezilya attı. Neyse, neyse. Skandal. Holy Pole, delikli direklerimiz var. Bunda sarı sticker var. Genelde delikli direkler Rusya, şey pardon, Polonya, Romanya ve Macaristan'da oluyor. Bunu Macaristan sınırı Romanya düşünüyorum. Romanya'ymış. Dördüncü roundda ilk defa hasar vurabildik arkadaşa. Uruguay, Uruguay. Bunu hızlı basacağım. Kaçırmaz. Ben hızlı basacağım derken adam buldu. O zaman on saniyede etrafımıza bakıp yol hizalamaya çalışalım. Hizalayamadık ama kötü tahmin değil. Araba kırmızı mı ya? Reflektör kısa. Bunu west atacağız galiba ya. Kırmızı araba şuralardan sürmüştür. Bu açıyla nereye sürdün? Şuraları sürmüştür. Güneymiş. Hay Allah. Adam çok vurdu ya. Döner mi? Okunmuyor. Şu ne acaba? Aklıma Norveç'ten başka bir şey gelmedi. Car coverage. Daha önce Roros tarafında görmüştüm. Daha kuzeydeymiş. Neyse, ölmedik. Ölmedik. Uganda arabası. Yani Uganda'da coverage bir tek Kampala'da var. Entebbe'de var ve National Park'larda var. Burası düzlük olduğu için Entebbe'nin bir yerine basacağım. Yani çok işe yaramayan bir region guess olsun. Mesajı verdik. Aha, Türkiye. Aha, yeşil beyaz. Kars Street Sign. üç buçuk x'te bu bize oyunu kazandırır mı?
Kazandırdı. O müthiş Türkiye tahmini. Görevi ilk maçta kazandık. Kulübümüze gidip görevimizi claim edelim. Nice. Bugün bir de bir yaptık. Görevi bitirdik. Belki içerik sizin için kısa olacak ama benim için mutlu bir gündü. Kendinize iyi bakın.
Run.